Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size kuru üzümlü ve yer fıstıklı kek tarifi vereceğim. 3 adet yumurtamızı çırpma kabımıza alıyoruz. 1 su bardağı şeker ve beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, biraz daha çırpıyoruz. 2,5 su bardağı unumuzu da ilave ediyoruz. 1 çay kaşığı toz tarçınımızı da ilave ediyoruz arkadaşlar. İsteğe göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Akıcı bir kıvam aldı. 1 çay bardağı yer fıstığımızı ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı kuru üzüm. Biraz daha karıştırıyoruz arkadaşlar. Hamurumuz hazır. Kalıbımıza alacağız. Ben kalıbımı margarinle yağladım arkadaşlar yapışmaması için. Siz tereyağıyla da yağlayabilirsiniz. Hamurumuz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecede fırınımıza gönderiyoruz. Kürdan yardımıyla pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Kekimiz pişti arkadaşlar. Şimdi servis tabağıma alacağım. Evet arkadaşlar, hiç yapışmadı gördüğünüz gibi. Çok lezzetli bir kek oldu.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.